<coughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Deprem nedeniyle yardım gönderme şeylerini unuttunuz herhalde. Arkadaşlar, bugün üzgün bir haberle devam ediyoruz. Şöyle diyelim. Bugün karakterimizi noob yapacağız. Biraz üzgün de olabilirim yani. Bizim sınıfı böyle annesiz babasız bir kız gelecekmiş bir tane. Daha çok gelecekmiş. Ama sakın garip garip sorular sormayın dedi öğretmen. Kesinlikle ben sınıfı da uyaracağım. Sınıf başkanı olarak. Belki bu yıl değişebilir. Özür dilerim. Ama videoyu hemen geçelim. Noob olma nasıl olur? Hemen size göstereceğim. Yani kolayca bir gösterelim. Şöyle giriyorsunuz hemen. Buraya iki kere tıklayabilirsiniz. Bir dakika arkadaşlar. Şu insem. Şimdi bakın, bunu iki kere tıklıyorsunuz. Bacaklar zaten oluşuk böyle. Bacaklar tamam. Bunları ellemiyoruz. Mesela şöyle. Heh, tamam arkadaşlar. Şimdi vücuda geçiyoruz böyle. Vücutta sanki bu olacak arkadaşlar. Şu yani vücut yine iki kere basıyoruz. Şöyle. Heh, tamam. Şimdi karakterimiz hazır. Yani kafası falan. Şimdi style'de de bir şey yok. Direkt saçı iptal ediyorsunuz. Skin'e giriyorsunuz. Yani buradan sarıyı seçiyorsunuz. Bakın al, böyle standarda giriyorsunuz. Yani pardon. Bakın, standarttan çıkıyorsunuz böyle. Advanced var değil mi? Görüyorsunuz. İşte ona tıklıyorsunuz. H'de ellemiyorsunuz. Torso'ya giriyorsunuz. Buradan şunu seçebilirsiniz. Bunu ben bunu seçtim. Benim abim de kendine yani şeyini o yaptı. O da kendini noob yaptı. Evet, şimdi karakterimiz böyle oldu. Hemen sizlerle birlikte hemen bir oyunumuza geçelim. Geçtiğimiz gibi oyuna geçtik. Bakın ben ikinci yeri bitirdim gördüğünüz gibi. Acayip kastım. Bakın, şuraya giriyorsunuz seviyenizi öğrenmek için. Buraya giriyorsunuz. Mesela Tülay Kuyucu 32. Yani Tula, yani istediğiniz bütün yani adınızı yazın yorumlara. Ben ona göre istekleri kabul edeyim. İsterseniz arkadaş olmak isterseniz. Gördüğünüz gibi şurada levels yazıyor. Ve benim levelim 6. Bir dakika, nereye girdi bu, gördüğünüz gibi 6. Üçüncü şeye giriyoruz hemen. Bakın, üçüncü de hepsi de tam. Üçüncü de tam, özür dilerim. Dördüncü de bir tane kaldı. Bir tane tamamladıktan sonra bitiyor arkadaşlar dediğim gibi. Bakın, burası 3, 2, 2 bitirmiştim birkaç kere, yani bütün şeyleri bitirdim. Biraz bana öyle.
Adamlar nasıl geçti? Gördünüz mü? Bir dakika. Bir şey yazacağım. Tamam. Açtılar. Sağ olasın amcacığım. Geç. Kız geç. <laughs> En çok kırmızı düğme önemli bak. Hello diyecektim. Adam açtı. Çık kardeşim kafamdan. Aç şu düğmeyi. Aferin sana, hadi gidelim. <laughs> Arkadaşlar. Ah keşke 7 seviye olsam bunun sayesinde. Kardeş gel. Aa, niye gelmiyor lan bunlar? <laughs> Lan. Aa, büyük olduğum için beni almadı. Gerçekten. Geç kardeşim geç. Çıktı mı ağzına tükürdüm? Ha, çıkmış. Sarıya mı basmamı istiyorsun? Tamam, hemen basalım. Arkadaşlar şu şişko halimle koşturuyor beni. Sanırım beni. Tamam geçiyorum ben. Tamam mı? Gidiyorum ben. Ben parkur tamamlayıp gideceğim. Sen nereye geliyorsun ağzına tükürdüğüm? Nereye geliyorsun? Allah'ım ya. Geç. Geç. Anca geçersin. Yarım akıl. Lan beni burada bıraktı. Kal orada. Evet. Arkadaşlar vallahi gıcık oluyoruz. Bakın yani nereden çıkacağınızda reset atmanıza gerek yok. Direkt menüye tıklıyorsunuz şuradaki. Lobiye gidiyorsunuz. Bakın hemen reset çektiriyor. Öldürüyor yani çıkıyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu adam Susisi 2'de yani şuraya girmiş. Onu öğrendik. Buyurun şekerlikler. Şekerlikler. Şimdi buraya girilmiyor. Arkadaşlar. Yani bu oyunun adını ben aşağı yorumlara yazacağım. <laughs> Yalnız ben yani buraya bir şeyler yazmışlar. Tülay Koca has tutorial has tutorial. Tamam. Arkadaşlar bunu yapıyorlar hep. Evet ben de yazacağım ki. Ama sizin okumamız lazım değil. Ama okuyabilirsiniz. Neyse. Video.
Video yazalım. Yes. I am Turkish. Evet, gördüğünüz gibi Türkiye. Bakın kimse yok. Bakın ölüp. La ölmüyorum. Bastım. Bas. Lan ne oldu bana? Maviyiz. Turuncu. Bam bam. Bam bam yaparım. Beni delirtme seni. Fini yaparım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi basıyorsunuz. Velet bir gitse. Koş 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 koş. Kapanacak. Allah'ın gerizekalısı. Tövbe tövbe. Çocuğum alo alo alo. Git. Bir bittir git. İttiremiyorum da. Çocuk. Kim kırmızı? Ah. Sen kırmızı. Aferin çocuğuma. Bir daha kırmızı gelsin. Herkes mi mavi ya? Öldü galiba. Ben direkt geçeyim buradan ya. Arkadaşlar ben direkt dümdüz yürüdüm. Kimseye yardım etmedim. Gördüğünüz gibi. <laughs> Tamam acıdım acıdım. Tamam. Ağlama. <laughs> Tamam gel gel. Gel gel ağlama gel gel tamam gel. Ağlama gel. Bam bam. Hı, çok güzel. Bak bana küfür ediyor. Hı. Bam bam. 87. 65 bu kadar tamam. Allah'ım fakirler. Ne kadar akılsızsınız ya. Vallahi çok akıllısınız maşallah. Arkadaşlar şimdi başka oyuna gideceğiz. Bu akıllılarla duramıyoruz. Evet arkadaşlar, Brookhaven'deyiz. Bakın hoş geldin Brookhaven. Evet. Evet arkadaşlar, selam selam diyorlar. Yarısı Türk galiba. Avantara giriyoruz. Arkadaşlar ben karakterim, normal karakterim böyle. En sevdiğim tip böyle. Vücut. Vücut yapısı.
Ağlayacağım şu anda ben. Ne oldu benim karakterime? Ne yaptınız? Karakterim. Karakterim garip oldu arkadaşlar. Bir reset çekmeliyim. <laughs> Ya ben karakterimi değiştirdim. <laughs> Ben kanser miyim ya acaba? Saçım dökülüp duruyor. Habire saçımı tararken düşüp duruyor ya. Hala düşürmedi. Arkadaşlar ben bir karakterime bakıp geliyorum.